Geciktim bu akşam.
Mesai olacak, bizim oğlan da gelmedi.
Mesai değil, patronun kızının arabası bozulmuş, ona gittik.
Bu suratın ne peki?
Yok bir şey.
Öyle olsun, otur bakalım.
Bereketli olsun.
Eyvallah, yaklaş ve çök.
E, yengeye zahmet olmasın.
Hadi uzatma da geç otur şöyle.
E, bir yıkanalım önce, sonra icabına bakarız.
Arpadan baş çeviren beygir gördün mü sen hiç?
Yahu sen de beni bitirmeye ahdetmişsin be Veysel emmi.
Al bakalım. Yarasın aslanım. Ne o? Ne güldün aşık?
Bir yerde daha arslan dediler bugün.
Sende bir şeyler var ya.
Patronun evinde şarkı söylemeye kalktık.
Ee?
Bir alay zıpır anla işte.
Ee, demek efkarlıyız bu akşam ha? Hadi bakalım, yarasın öyleyse.
Kafanda bir türkü estiği besbelli. Elinin altında olsun dedik.
Bildim. Deniz bu. Engin deniz.
Bugün çok üzüldüm.
Biliyorum kızım.
Şimdi nasıl af dilemeliyim bilmem.
Fabrikaya gidersin.
Bunlar sade ama iyi, duygulu insanlar. Çok kırılmıştır muhakkak. Ne yapmalı bilmem.
Bu serserileri toplama evine sen de.
Vedat ısrar etti, ben de uydum ona işte.
Onun her dediğine uyarsan...
Dayı biliyor musun? İçimde bir sıkıntı var. Nasıl anlatsam? Bu ev, fabrika, davetler...
Gene ne kaynatıyorsunuz bakalım?
Hiç. Dertleşiyoruz işte.
Ne derdin olabilirmiş ki? Gene bunun kışkırtmaları olacak.
Sana ne canım, biz baş başa konuşuyoruz.
Ben onun amcasıyım.
Ben de dayısıyım, işte o kadar.
Başlamayın gene kuzum. Ben yatacağım artık.
Buyur çık.
Sen çık önce.
Evet. Ne var? Vahim mi? Peki neredesin? Oralarda ne işin var kızım? Peki peki, şimdi bağlarım. Dış hattı Rasim Usta'ya bağlayın. Bak sana bir şey söyleyeyim. Sen bu kızın başını bağlayacaksan bağla, yoksa karışmam.
Ne oldu gene?
Karışmam işte.
Arabada bir şey yok. Özür dilemek için uydurdum. Fabrikaya da gelemezdim.
Niye özür dileyeceksin?
Dün olanlar için.
Cehennemi göstermek istemedim ama istemeden sana da bulaştım.
Ağrıma gitti doğru ama sonra düşündüm ki bu sürünün yaptığına bakılmaz.
Sürü evet, ben de o sürüdenim.
O sürüdensiniz ama onlardan değilsiniz. Bir ayrıcalık var. Bir çoban bunu hemen fark eder.
Sen nasıl fark ettin?
Çocukken çobanlık yaptım biraz. Siz özür dilemek istediniz, ben de teşekkür etmek isterdim.
Teşekkür niye?
Dün Deniz'in şarkısı demiştiniz.
Evet, Deniz.
Bir şarkı söylüyordu. Şimdiki gibi. Hasret şarkısı. Dün onu besteledim.
Bir hasret şarkısı mı? Neye hasret?
Erişilmeze. Bu duygu herkeste vardır.
Doğru. Hayatımızın her devresinde bir şeye erişmek isteriz. Gidelim, dinlemek istiyorum.
Niye?
Hasret şarkısını.
Ferhunde abla, misafirimiz var.
Davranın komşular, misafirimiz var.
Hoş gelmişler.
Sen ateşi yak bakalım hadi.
Peki abla.
Burada emin ellerdesin.
Size zahmet vermek istemem.
Ne zahmeti kızım, başımız üstünde misafirimizsin, buyurun.
Safa geldin kızım.
Safa bulduk, teşekkür ederim.
Safa geldiniz.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Falı da benden.
Misafirimiz var Veysel emmi.
Seni büyük bir kapıya bağlamışlar kızım. Öyle zincirle. Ama başında bir taç var. İçinde bir karanlık, bir aydınlık. Ard arda yanıp sönüyor. Ardından bir güneş doğuyor. Bir el bu güneşi örtmek istiyor. Üç zaman içinde bu güneş üstüne düşüp seni aydınlatacak. Üç gün mü desem, üç ay mı?
Olmadı bu bacı. Önceden haberimiz olacaktı ki sana Çorum işi bir tandır yapayım ellerimle böyle.
Ben de Adana işi bir çiğ köfte.
Benim Şam işi baklavanın üstüne yoktur. <laughs>
Ayol biz kadınlar dururken size ne oluyor?
Heh. Hadi bakalım aşık. Yaşa.